Merhabalar. Yeni bir başlıkla karşınızdayız. Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı başlığıyla karşınızdayım. Ve lütfen sizler de bu yayına katkı sağlayın. Soru, yorum, görüş, değerlendirme, hatta eleştiri rahatlık ve kolaylıkla yazabilirsiniz. Ben de bu yazdıklarınızı olabildiğince ekrana vereceğim. Ama biliyorsunuz ki bilenler daha doğrusu bilir, bilmeyenler de bilenlere lütfen söylesin. Ben olayları tersten okumayı seven bir gazeteciyim. O yüzden de ezber bozmayı severim ve ters köşe stratejisini önemli olduğunu, hatta bunun belki ilkokullardan itibaren okutulması gerektiğini söyleyenlerden birisiyim. Hele konu siyaset olunca. Özellikle de konu siyaset olunca. Bu arada selam, hayırlı akşamlar diye gelenler var. Herkese teşekkür edeceğim biraz sonra. Ve ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 13. Cumhurbaşkanı, yani 12.si Recep Tayyip Erdoğan, 13.sü neden Kemal Kılıçdaroğlu olmasın? 13. Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu olur mu olmaz mı? Bütün bunları değerlendireceğim bu yayın sırasında. Bu arada Nursel Hanım geldi. Mustafa Eren aramızda. Herkese teşekkür ediyorum. Şimdi ama önce bir iki cümle 6 Şubat depreminin üzerinden bugün itibariyle bir ay bile geçmeden neredeyse 15 milyon yurttaşın etkilendiği bir bölgede meydana gelen depremi unuttuk, bitirdik. Her şeyi, ölülerimizi gömdük, enkazı kaldırdık, yaraları sardık ve unuttuk. Hiç böyle bir şey olmadı. Halen daha enkaz altındayız. Halen devlet o enkazı kaldırmakla meşgul. Halen enkazın altında sevdiklerimiz var. Halen o enkazın kalkmasını ve sevdiklerimize bir şekilde cansız bedenleri bile olsa onlara ulaşmak için beklediğimizi düşünüyorum. Yani yaraların sarılması da böyle bir yılda, 3 ayda, 3 yılda, 5 yılda olabilecek bir şey değil. Yani resmi rakamlar 50 bin, söylenilen rakamların ise ne kadar olduğunu artık biz yan yana getiremiyoruz. O yüzden de bu depremi o kadar kısa sürede yaşadık, bitirdik, kaldırdık ve unuttuk ki şu anda siyaset konuşuyoruz. Ama tabii bizim için siyaset şey gibi, ekmek gibi, su gibi, hava gibi bir ihtiyaç. Çünkü Sinema yok, tiyatro yok, eğlence yok, sokak yok, kafe yok, restoran yok. En önemlisi para yok. Bütün bunlar olmayınca, yani para olmayınca en güzel karnımızı boş siyasetle doyuruyoruz. O yüzden de çok seviyoruz siyaset konuşmayı. Herkes konuşuyor, ağzı olan konuşuyor, bilen konuşuyor, bilmeyen konuşuyor. Hatta bilmeyenler ekranda konuşuyorlar, bilenler kıraathanede konuşuyor, kahvehanede konuşuyor. Onlar daha iyi biliyorlar, daha iyi gözlem yapıyorlar, daha iyi değerlendirme yapıyorlar. Ama tıpkı depremde olduğu gibi nasıl 6 Şubat'taki depremden bugüne kadar geçen süreçte medyadan haber alma konusunda yeterli bir şekilde faydalanamadıysak, yani medya, görsel ya da yazılı medya deprem bölgesinde yaşananları bize en yalın haliyle sorumluluğunun gereği şekilde yansıtmadıysa, işte siyasetteki olayları da bize maalesef medya yansıtmadığı için okuyamıyoruz ki işte İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in açıklamalarını gördünüz ve onun üzerine yaşanan tartışmalarla belki de ben de bu yayınla karşınızdayım. Şimdi biraz daha değerlendireceğim. Bu Meral Akşener'in çıkışı ve Altılı Masa'nın durumu, Cumhur İttifakı'nın geleceği ve yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde olası bir Cumhurbaşkanı modelinin nasıl olacağına ilişkin kanaatlerim var. O kanaatlerimi sizinle paylaşacağım. Bu arada Fatih Bey, Kılıçdaroğlu kazanacağından bu kadar eminse neden Akşener'in adaylık için bağımsız anket teklifini kabul etmedi diye. Bütün bunlar spekülasyon. Yani bu Murat Bey'in de söylediğinin tamamı spekülasyon. Önce yukarıda da Talha kardeşim yazmış sandığa gitmiyorum diye. Ben zaten daha önceki yayınlarımda bunu söyledim. Beni şu ana kadar sandığa götürebilecek bir aday söz konusu değil. Siyasete ne kadar mesafeli durursak o kadar da hem ruh hem beden sağlığımız daha yerinde duruyor, onu söyleyeyim. Ama şimdi önce bu depremle ilgili nasıl doğru bir şekilde medya görevini yapmadıysa, işte bu altılı masa, Cumhur İttifakı, Millet İttifakı, seçimler ne olacak, bunlarla ilgili de bize doğru ve sağlıklı veri verebilen bir yayın organları silsilesi yok. Yani bunu sadece iktidar için söylemiyorum. Bunu muhalefet medyası için de söylüyorum. Hele muhalefet medyası özellikle muhalefete olağanüstü bir zarar vermekten de imtina etmiyor ve zarar veriyor. O yüzden anlatılanlar, anlatılmaya çalışılanlar maalesef Türkiye'nin önünü açmak yerine özellikle muhalefet medyasında Türkiye'nin önünü tıkamak üzerine kurgulanmış bir yapı. Ama dedim ya, bizim için siyaset hava gibi, su gibi, ekmek gibi. Yani onu ekmek almasak, ekmek bulamasak belki Rahatsız olmayız ama siyaset konuşmadığımız zaman rahatsız oluyoruz. Ama dedim ya işte depremde, mesela depremde işte bir yılda konutlar yapılacak, bir yılda hayat normale dönecek, şunlar olacak, bunlar olacak. Ya neredeyse 6 ay önce, 8 ay önce özellikle İstanbul'da herkesten toplanan 500 lirayla toplu konut projesi yapılacak olan İstanbul'da henüz daha siz kura çekimi yapamadınız. Yani kimlerin toplu konuttan hisse sahibi olabilme şansına sahip olacağına ilişkin bir veriyi kamuoyuyla paylaşmamışken siz Antakya'yı, Kahramanmaraş'ı, İskenderun'u, Kilis'i, Osmaniye'yi, Adıyaman'ı ve Malatya'yı ve diğer şehirlerimizi ayağa kaldırmaktan bahsediyorsunuz. Bu çok kolay bir iş değil. Ve önce bu enkazın altında hep birlikte kaldık. Yani ve kaldığımız gibi yarın öbür gün yaşanabilecek bir başka bir depremde ne büyük sorunlar yaşayacağımızı artık benim söylememe bile gerek yok. Kimileri de bu depremleri dış güçlerin tetiklediğine dönük kanaatleri halen söylemeye devam ediyorlar. Peki yani 20 yıl önce dış güçler vardı. Dış güçlerle bir noktaya gelindi. Bugün siz ne yapıyorsunuz sorusunu ben soruyorum diye bazılarının canı sıkılıyor. Yani dış güçler her türlü şeyi yapabiliyor sizin üzerinizde ama siz eliniz kolunuz bağlı bir şekilde oturuyorsunuz ve herhangi bir dış güce karşı herhangi bir tepki ortaya koymuyorsunuz, koyamıyorsunuz demektir bu. Yani eğer dış güç gelip sizin 15 milyon yurttaşınızın yaşadığı bir bölgede depremi tetikleyebiliyorsa, onun neticesinde 50 bine yakın yurttaşınızın ölümüne yol açabiliyorsa, neredeyse taş taş üstünde kalmadığı şehirler fotoğrafı oluşturabiliyorsa, ki bilenler bilir, Antakya'nın aslında kıyametten 40 yıl önce yıkılacağına dönük bir kanaat de zaman zaman yazılır, dillendirilir, bir mit olarak söylenirdi. Belki de Antakya'da taş taş üstünde kalmadı diyorlar. Acaba kıyamete 40 yıl mı kaldı diye de düşünmeden kendi kendime edemiyorum. Ama ben dedim ya, özellikle şimdi İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in altılı masayı devirmesi, kendi ölçeği içerisinde devirmiş olması, sert açıklamalarla ayrılmış olması. Ama ben bu sert açıklamaların Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun adaylığına katma değer oluşturacağını düşünüyorum. Eğer siyaseti birazcık okuyabiliyorsam. O da şundan dolayı, geçmişte herhalde 1995 yılıydı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde meclis başkanlığı krizi vardı. O kriz sırasında Birçok parti kendi adayının meclis başkanı olmasını istiyordu. Ama herkesin ihtiyaç duyduğu yer Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanı o dönemki Deniz Baykal şöyle demişti. Biz çekiliyoruz, siz seçebiliyorsanız seçin demişti. Ama seçemiyorsanız bizim adayımız Hikmet Çetin demişti. Ve onlar seçemeyince Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Hikmet Çetin'e mecbur kaldılar ve Hikmet Çetin o dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grubu bulunan siyasi partiler arasında en küçük parti Cumhuriyet Halk Partisi olmasına rağmen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı seçilmişti. Bugün de benzer bir denklem, yani siyasetteki denklemler yeni bir boyut kazanıyor. Ben tabii özellikle AK Parti Genel Başkanı ve mevcut Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni dönemde aday olmama ihtimalini göz ardı etmemenizi sizlerden rica ediyorum. Önce bunun bir altını böyle ciddi anlamda çiziyorum. Bu arada Canan Ekinci Yılmaz güzel sormuş. Japonya'daki depremleri de dış güçler mi yapıyor dersiniz diye. Şimdi tabii bununla ilgili tartışmalar çok fazla ama ben en önemlisi biz ne yapıyoruz? Ben ne yapıyorum? Siz ne yapıyorsunuz? O ne yapıyor? Sizin devletiniz ne yapıyor? Şimdi yarın öbür gün yaşanacak olan seçimde şimdi dış güçler yok mudur? Tabii ki vardır. İç güçler ne yapıyor? İç güçlerin içerisindeki unsurlar ne yapıyor? FETÖ ne yapıyor? PKK ne yapıyor? Amerika ne yapıyor? CIA ne yapıyor? MI6 ne yapıyor? BND ne yapıyor? Şimdi bütün bunları böyle bir masaya yatırmak zorundayız. Çünkü veri yok elimizde. Televizyonları izliyoruz. Televizyonlar herkes sadece atıp tutmaktan ibaret, öteye geçemiyor. Biz ise bilgi istiyoruz. Elle tutulur, somut bilgiler istiyoruz. Yani altılı masayı kim kurdurdu? Mesela en önemli sorulardan birisi bu. Madem altılı masayı kim kurdurdu? Bunun sorunun cevabını bilmiyorsak altılı masayı oluşturan unsurları o masanın etrafına kimler bir araya getirdi? Hadi bunu bilmiyorsak, yani Muharrem İnce'nin, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin neredeyse bir yıl önce bugünleri işaret ettiği ya da birçoklarının, yani neredeyse kulağıma söylemeyen kalmadı bunu, bu masada alacak birisi bu masayı yıkacak cümlesini duymadığım kimse kalmadı. Herkesin bildiği niye bugün ortaya çıktı? Peki bugün ortaya çıktı. Meral Akşener masayı devirdi mi yoksa masayı güçlendirdi mi? Ben masayı güçlendirdiğini düşünüyorum Meral Akşener'in. Niye böyle düşünüyorum? Çünkü Meral Akşener oradan ayrılınca oranın eli rahatladı. Oraya diğer mesafeli duran seçmen tabanının oraya kanalize edilmesi daha kolaylaştı diye düşünüyorum. O yüzden de şimdi Meral Akşener, bugün bazılarıyla da konuştum. Özellikle Meral Akşener, özellikle AK Parti'ye yakın olan isimler Meral Akşener'in ne kadar iyi bir siyasetçi olduğunu dönük değerlendirmelerde bulundular. Şimdi Eğer yüreği yetiyorsa Meral Akşener, Cumhur İttifakı orada duruyor. Gitsin Cumhur İttifakı'na. Başka bir şey söylüyorum. Ya da Recep Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli eğer sindirebiliyorlarsa işte Meral Akşener orada duruyor ki çağırdı bazıları. Meral Akşener'i Cumhur İttifakı'nın içerisine dahil etsinler. Düşün ki dahil ettiler. Meral Akşener Cumhur İttifakı'na katkı mı sağlar yoksa katkı sağlamaz ve zarara mı yol açar? Bence zarara yol açar. O yüzden de eğer Meral Akşener oraya giderse, Cumhur İttifakı'na giderse, Cumhur İttifakı'ndaki seçmenin hemen hemen büyük çoğunluğu işte şu anda beşli gibi duran ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun etrafında şekillenebilirler. Ben bugün bile birçok kaynağa baktığım zaman Meral Akşener'in altılı masadan ayrılmasından sonra birçok özellikle sağ siyasette yer tutan isimlerin neredeyse Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapabilmenin yollarını araştırdıklarına tanıklık ettim, duydum, gördüm. Şimdi bütün bunları yan yana getirdiğimizde. Üçüncü bir ihtimal şu: beşli masa Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nu aday yapar. Cumhur İttifakı Erdoğan'ı ya da bir başka birisini aday yapar. Meral Akşener ortada durur ve böyle bir fotoğrafta da Türkiye ilk turda seçimi tamamlayamaz. İkinci tura gittiğinde özellikle Meral Akşener ne derse desin seçmenin nerede yer tutacağını düşünüyorsunuz? Hiç kuşkusuz seçmeni altılı masa ya da bugün itibariyle beşli masa denilen kanala sevk edilebilir. O zaman ikinci turda Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 13. Cumhurbaşkanı olmasının yolu açılır. Bakın bu çok kritik bir evre. Ben şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nu yıllardır tanırım, yıllardır izlerim. Dürüstlüğünden herhangi bir şüphe duymam. Kılıçdaroğlu'nun dürüstlüğünden herhangi bir şüphe duymam. Tüm Cumhuriyet Halk Partililer için aynı şeyi söyleyebilir miyim? Söyleyemem. Hatta son dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'ne girenlerle ilgili aynı şeyi söyleyebilir miyim? Söyleyemem ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu şöyle bir iddiada bile bulunabilirim. Bilmeden söylüyorum ama eminim böyledir. Mansur Yavaş'a, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na ya da Ekrem İmamoğlu'na ya da bir başka şehirdeki CHP'li belediyeye herhangi birisini işe alın ya da buna ihale verin ya da bu da orada iş sahibi olsun diye birisini göndermediğine kendi adımın Fatin Dağıstanlı olduğu kadar eminim. Yani o konuda dürüstlüğünden şüphe etmiyorum Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Keza ben bunu zaman zaman söylüyorum. Devlet adamlığı profili.
Şimdi devlet memurluğundan gelen, devlet memurluğunda neredeyse bir uzman olarak başladığı devlet memurluğu kariyerine genel müdürlükle taçlandırmış, daha sonra da siyasette hemen hemen her kademede görev almış bir profile baktığımız zaman devletin de ne demek olduğunu, devletin hangi mekanizmalardan kurulu olduğunu, o mekanizmaların hareket planının dışında hareket etmenin bedellerinin ne olabileceğini en iyi bilen isimlerden birisinin de Kemal Kılıçdaroğlu olduğunu düşünüyorum. Şimdi böyle bir profile baktığımız zaman ve bu kadar da kararlı bir şekilde Cumhurbaşkanlığı adaylığına, bakın geçmişte Kılıçdaroğlu'ndan bir Cumhurbaşkanlığı adaylığına dönük bir değerlendirme duymamıştık. Duymuş muyduk? Duymamıştık. O yüzden de Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu kadar emin adımlarla hem de yanına Davutoğlu'nu hem de yanına Ali Babacan'ı hem de Saadet Partisi'ni, ki Demokrat Parti'yi saymıyorum, hem de Saadet Partisi'ni alarak yoluna yürüyor olması, hem de kucaklayıcı bir profil çiziyor olması, hem de zaman zaman bazılarının eleştirdiği tabirle mezhepsel durumu, yani Alevi kimliği Kemal Kılıçdaroğlu için, Türkiye Cumhuriyeti Devleti için yeni bir rol model olarak, yeni bir evre olarak ön plana da çıkabilir. Bakın bunu da göz ardı etmeyin. Niye söylüyorum bunu? Çünkü öyle ya da böyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl 28 Şubat'tan sonra AK Parti'nin iktidara gelişini bir şekilde hazırlayarak Türkiye'deki işte başörtülüler ya da dışlananlar, askerle milleti buluşturan unsurlar, bugün için ise Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yeni bir evrede bir Alevi açılımıyla, ki İçişleri Bakanlığı çatısı altında bir Alevi açılımı gerçekleşti. Cemevleri bugün neredeyse cami statüsüne neredeyse getirildi, getirilecek ya da getirilmek isteniyor noktasıyla hareket edildiği bir dönemde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 13. Cumhurbaşkanı'nın Alevi kimlikli, Alevi mezhebine mensup bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olmuş olması, tıpkı Amerika Birleşik Devletleri'nde bir siyahın, yani Barack Hüseyin Obama'nın iktidara getirilmesi, başkan seçilmesi gibi bir durumu beraberinde getirebilir. Şimdi bu açılımları da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin derin aklının yapabilecek olduğunu da unutmayın derim. Benim bütün bu fotoğrafın içerisinde. O yüzden de yani çok kısır döngü içerisinde Meral Akşener'in oradan ayrılması, o oradan ayrıldı, ortada kaldı. Şimdi ne olacak? İşte o kadın sattı, satmadı, satıyordu. Ya siyasetçi bunlar. Bunlar her şeyi yaparlar. O yüzden de ben böyle şey tabirler kullanmak istemiyorum ama Çok erken değerlendirmelerde bulunmayın. Kimse çok erken değerlendirmelerde bulunmasın. Siyaset sandık açılana kadar, hatta sandık açıldıktan sonra bile değişebilecek unsurları beraberinde getirir. O yüzden de ben diyorum ki şöyle yan yana getirdiğimde SGK'yı ben mi batırdım diyor Mustafa Eren ve Talha Kamalı, Fatin abi herkes bir kurtarıcı bekliyor diyor. Aslında şöyle de görmek de lazım. Bugünkü fotoğrafta 14 Mayıs'ta eğer yapılacaksa seçim, bunu 2002 seçimlerine benzetmek de mümkün. Çünkü öyle ya da böyle 2002 seçimlerinde AK Parti bir kurtarıcı olarak geldi. Yeni bir yapıydı, yeni yüzlerdi, yeni bir söylemdi, yeni bir bakış tarzıydı ve siyasete öyle ya da böyle Recep Tayyip Erdoğan'ı seversiniz ya da sevmezsiniz. AK Parti'ye oy verdiniz ya da vermediniz. Bu çok önemli değil ama şöyle bir 20 yıllık sürece baktığınızda katma değer oluşturan unsurları AK Parti'nin Türk siyasetine kazandırdığını, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yol almasına katkı sağladığını söylemek mümkün. Kolay bir süreç değildi. İşte 1 Mart tezkeresinin üzerinden bakın hiç konuşmuyoruz. 2003'teki 1 Mart tezkeresinin üzerinden geçen yıllar, 2006-2007'de yaşadıklarımız, Hrant Dink'in öldürülmesi, 2009'da Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu'nun helikopterinin düşürülmesi, sonra 2010 yılında Baykal'ın gönderilip Kılıçdaroğlu'nun getirilmesi, 2011 seçimleri, arkasından 17-25 Aralık Gezi olayları, 15 Temmuz derken yani bütün bu süreçte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin halen sınırlarını koruyabiliyor olması ve bu sınırları koruyan bir devlet olgusunun halen bugün dimdik duruyor olması yeni bir evreye Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu yüzyılla birlikte geçeceğinin işareti. Zaten şöyle bir baktığımızda hem Cumhur İttifakı hem de Millet İttifakı yeni bir evreye, yeni bir yüzyıla, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yeni bir yüzyıla hazırlandığına dönük bir değerlendirmeler etrafında açıklamalar yapıyorlar. O yüzden de ne demişti Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli? Ben sınıf arkadaşımı tercih ederim demişti. Ne demişti Devlet Bahçeli? Ben sınıf arkadaşımı, okul arkadaşımı, özür dilerim, sınıf arkadaşı değiller, okul arkadaşımı tercih ederim demişti. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli okul arkadaşı, ikisi de Ankaralı, ikisi de Gazi'den mezunlar. Şimdi yıkım ekibini millete nasıl benimsetecekler, bir proje ya da dış politika konularında görüşleri yok demiş Mustafa Genç.
Sergen İlyasova selamlar diye bir değerlendirme göndermiş. Başka değerlendirmelere de şöyle bir bakalım. Evet, başka ne var? Şöyle yukarıya doğru da çıkıyorum. Adil Doğru hayırlı akşamlar demiş. Raif Öztunç her şey gönlünce olsun. Turkish Gentleman demiş. Fatin abi boykot çağrısına katılıyorum demiş. Ben halen söylüyorum. Benim için şu anda Recep Tayyip Erdoğan da ya da bir başkası da ya da Kemal Kılıçdaroğlu da oy verme potansiyeline sahip değiller. O yüzden birazcık daha beklemekten yanayım ben. Eğer oy vereceğimiz gün şuna da oy vereceğiz diyeceğiz. Ne demiştim? Beni bilenler bilir. Ben birazcık olaylara tersten bakmayı, tersten okumayı, alttan yukarıya doğru okumayı seviyorum. Yukarıdan aşağıya doğru okursanız yanılırsınız. Ve yanıldığınız zaman, yani nasıl yıllarca Bahçeli Erdoğan'ı eleştirirken sanki birbirlerine rakipmiş gibi gördünüz ve Bahçeli muhalif kanatta dediniz. Neredeyse Ekmelettin İhsanoğlu'na aday yaptıklarında Cumhuriyet Halk Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi alkışladınız. Ama o gün bile bir devlet aklı, bir aydınlanma, bir ışık vardı bu devletin içerisinde. Ben bugün de o ışığın yarın öbür gün devreye gireceğini, daha netleştireceğini, olayları beklediğimizden daha farklı noktaya kılacağını ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi ilelebet payidar kalacağını düşünüyorum. O yüzden de benim bu akşamlık söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sizin de müsaadeniz olursa bir başka yayında görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Herkes mutlu olsun, huzurlu olsun. Siyaset konuşmak kadar hayatı yaşamak da güzel diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.